Evet, bu internet ortamında dolaşan bir soruydu. Bir AYT deneme sınavından alınmış bir soru. Güzel tasarlanmış. Ben de çözeyim, öğrencilere faydalı olsun diye düşündüm. Soru şu: bir bilardo masasında bulunan 6 özdeş topa bir vuruş yapıldığında topların tamamı bilardo masası üzerindeki 6 deliğe kaç farklı şekilde girebilir diye soru yöneltilmiş. Şimdi biz şöyle diyelim. Mesela diyelim ki delik 1 artı delik 2 artı delik 3 artı delik 4 artı delik 5 artı delik 6 eşittir 6. Yani bu 6 deliğe 6 top düşecek. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Yani birinci deliğe düşmez, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6 topta 6 deli, sondaki deliğe düşebilir. O zaman şöyle bir şey yapsak. Buraya diyelim ki şu D1 deliğine düşmese, D2'ye de düşmese, D3'e, D4'e, D5'e düşmesin. Sonra geriye kalan 6 topun 6'sı da D6'ya düştüğünü kabul edelim. Şöyle kaç etti bu? 5. Bu da 6. Şimdi bu artık neye dönüştü? Özdeş nesnelerin dağılımı tekrarlı permütasyona dönüştü. O zaman diyeceğiz ki bizim burada 11 tane nesne var. 11 nesne var. Bu 11 tane nesnenin 6'sı aynı tür. 5 tanesi de aynı tür. O zaman biz bunu şöyle sonuçlandıralım. Ne diyeceğiz buradan? 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 diyoruz. 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazdık. Şu 6'ları bir işin içinden çıkaralım. Sonra şu 2 ile 5'in çarpımı 10. 10 aradan çıksın. Sonra şuradan 3'e bölelim 3 kalsın. 4'e bölelim 2 kalsın. O zaman buradan da sonuçta ne diyeceğiz? 42 çarpı neye geldik? 6, 7 ile çarptık 42, 42 çarpı 42 çarpı 11 sonucuna geldik. O da çarpılırsa 462 elde edilir. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı unutmayalım.